Düşünün, sabahın erken saatlerinde bilgisayarınızın karşısına geçiyorsunuz. Bir yandan kahvenizi yudumlarken bir yandan teknoloji dünyasının ufuklarını açıyorsunuz. Herkesin kullandığı uygulamalar tasarlıyorsunuz. Yazdığınız kodlar ahenkle dans ediyor. Tamam, durun. Bu biraz Alice Harikalar Diyarında gibi olmadı mı? Yazılım dünyası tam olarak bu şekilde değil maalesef. Bu videoda size hep konuşulan yazılım dünyasının iyi yönlerini değil de konuşulmayan, aslında çok da hoşunuza gitmeyebilecek yönlerinden bahsedeceğim. Belki de yazılım size göre bir meslek değildir. Bu videoyu izlemeden karar vermeyin. Öncelikle ünlü olmak için yazılımcı olmayın. Çünkü firmalar ne kadar ünlü olsa da, büyük olsalar da arkasındaki yazılımcıları kim tanıyor? Benim bildiğim birkaç tane yazılımcı vardır. Çok iyi yazılımcı denilebilecek ünlü yazılımcılar. Ama genel olarak firmalar büyür, ünlenir ama yazılımcılar hiçbir zaman duyulmaz. Kısa yoldan para kazanmak için yazılımcı olmayın. Gerçekten kısa yoldan para kazanılmıyor yazılımcılıkta. Diyebilirsiniz ben işte şu kadar zamanda yazılımı öğreneceğim, bu işe atılacağım, hemen para kazanacağım, dolarlar yağacak vesaire. Böyle değil. Yazılımcılar evet çok para kazananları var. Hatta birçoğu çok para kazanıyor. Ama bu yıllar süren bir süreç. Belki 5 yıl, belki 10 yıl, belki kimisi için 20 yıl sürecek bir süreç. O yüzden çok kısa sürede çok para kazanmak için yazılımcılığı tercih ediyorsanız baştan tercih etmemenizi öneririm. 6 ay kursa gidince yazılımcı olunmuyor. Aslında kendinizi yazılımcı olarak nitelendirebilirsiniz ama tam olarak böyle değil. Belki hani stajyer veya junior yazılımcı oluyorsunuz. Ama yazılımcılık aslında 6 aylık teknik bilgiyle değil de daha çok çalışarak, deneyim kazanarak elde edilen bir ünvan. Ve ilk bu işe başladığınızda stajyer veya junior yazılımcı oluyorsunuz. Daha sonra zaman geçtikçe, deneyimleriniz arttıkça mid, senior ve mimar, sistem mimarı, architect oluyorsunuz.
Merhaba Neo.
Sen de kimsin?
Matrix'i ben yarattım. Tasarımı yapan mimarım. Ben de seni bekliyordum.
Dolayısıyla kendinize hemen yazılımcı olarak nitelendirmek yanlış bence. Yazılımcı oldunuz, şirkete girdiniz. Kendi istediğiniz şeyleri yazmıyorsunuz arkadaşlar. Şirketinizde yöneticiler veya işte planlama departmanı var. Onlar müşteriden aldıkları istekleri size bildiriyorlar. Tam olarak ekran ekran veya özellik özellik şunlar isteniyor deyip siz onları yapıyorsunuz. Tutup da şu daha güzel olur, şunu ekleyelim, hadi buraya bunu ekleyelim deyip kendi başınıza buyruk bir şey yapmıyorsunuz. Hep istekler başka yerlerden geliyor. Lakin eğer kendi yazılımınızsa o zaman karar vermede sizin tabii ki rolünüz oluyor. Ama başkasının yazılımıysa, bir şirkette çalışıyorsanız böyle bir şey geçerli değil.
Yazılımcılar antisosyaldir. Aslında şirketiniz eğer büyükse çalıştığınız şirket birkaç takımdan oluşur ve kendi takımınızın içinde veya takımlar arasında sosyal olmanız gerekiyor. Bilgi alışverişi önemli, işte kod var, açıyorsunuz, bakıyorsunuz kim yazmış, onunla görüşüyorsunuz, nasıl yaptığını, nasıl çalıştığını görüşüyorsunuz vesaire. Aslında şirket içinde ne kadar sosyal olsanız da zamanınızı sürekli bilgisayar karşısında geçirmeniz sizi dışa karşı asosyal yapıyor. Hele bir de remote çalışıyorsanız, her gün gidip gelmiyorsanız bir şirkete daha da asosyal yapıyor bu sizi zamanla. Her masa başı iş gibi yazılımcılıkta da işte bel ağrısı, boyun fıtığı, ne bileyim bilek ağrısı, omuz ağrısı, bu tarz rahatsızlıklar yaşayabiliyorsunuz. Bu günün büyük bir kısmını sandalyede oturduğunuz için ve çok fazla hareket etmediğiniz için olan bir durum. Ne kadar spor yapsanız da sanırım kaçınılmaz. Benim örneğin 24 yıl oldu bu meslekte geçirdiğim zaman ve bende de bunların çoğu var. Çok büyük ihtimalle sizde de olacak. Dolayısıyla sağlık sorunu yaşamak istemiyorsanız yazılım dahil herhangi bir masa başı iş size uygun değil. Yazılım problem çözme yeteneğinizi ciddi derecede artırıyor. Günlük hayatta işte yürüyüşünüz bile değişiyor. Yazılımcı olduğunuzda düşünme yönteminiz değişiyor. Problemlere bakış açınız değişiyor. Çünkü sabahtan akşama kadar aslında ya başkasının yazdığı koddaki bug'ları buluyorsunuz ya kendi bug'larınızı buluyorsunuz veya atıyorum yeni bir geliştirme yapıyorsunuz. Geliştirme yaparken bile bir sürü hatayla karşılaşıyorsunuz. Onları çözüyorsunuz vesaire. Problem çözme yeteneğiniz çok gelişiyor. Ama bu da dediğim gibi dünyaya, hayata, olaylara bakış açınızı değiştirdiği için zamanla kontrol hastalığına dönüşebiliyor. Takıntılara sebep oluyor. Daha takıntılı olabiliyorsunuz. Veya iş ortamındaki yaşadığınız stres depresyona yol açabiliyor. Dolayısıyla psikolojik olarak da sağlığınıza kötü etkileri var. Söylediğim gibi yazılımcılar çok fazla çay ve kahve tüketiyorlar. Günün çoğu masa başında geçtiği için ve konsantre olmanızı gerektirecek işler olduğu için ve çay kahvede en iyi konsantrasyon artırıcı içecekler olduğu için çok fazla tüketiyorsunuz. Bu da sizde gece uyku bozukluklarına yol açıyor veya işte çarpıntıya yol açıyor vesaire rahatsızlıklara yol açabiliyor. Yazılımcı oldunuz ve çalışmaya başladınız. Arkadaşlar, bu öğrendikleriniz size ömür boyu yetmeyecek. Sizi ömür boyu yazılımcı yapmayacak. Yazılımcılık sürekli kendini geliştirmeyi gerektiren, teknolojiyi takip etmeyi gerektiren bir meslek.
Yeni programlama dilleri çıkıyor, yeni özellikler çıkıyor. Mesela örneğin birkaç sene öncesinde yapay zeka çıktı. Benim 20 yıl önce öğrendiğim konular şu an tarih oldu ve yeni şeyler katmam lazım kendime ki sürekli güncel kalayım, sürekli çalışabileyim. Proje yöneticiliği yapıyorum ama yeni gelen projeler de sonuçta yeni teknolojiler istiyor. Dolayısıyla sürekli sürekli kendinizi geliştirmeniz, yeniliklere açık olmanız gerekiyor. Yazılım geliştirme kolay bir meslek değil arkadaşlar. Oyun oynamak gibi geliyor olabilir size. Çok eğlenceli görünüyor olabilir dışarıdan. Ama içine girdiğinizde günün en az 3-4 saatini kodlayarak, geri kalanını işte toplantılarla veya insanlarla istişare ederek geçirdiğiniz bir meslek. Aslında her mesleğin zor yanları var ama yazılım gerçekten zor bir meslek. Yazılımı sadece bir yazılım dili öğrenerek yapabileceğinizi düşünmeyin. Bunun yanında iyi derecede matematik bilginiz olması gerekiyor. İyi derecede fizik bilginiz olması gerekiyor. Sadece yazılım dilleri bu meslek için yeterli değil. Yazılımcı olduğunuzda çevrenizden sık sık bazı soruları duyacaksınız. Örneğin bilgisayarımda şöyle bir sorun var, bir bakar mısın? İşte Windows kurar mısın? Format atar mısın? İşte şu kişinin hesabını hackler misin? Böyle legal ve illegal olan birçok istek gelecek. İnsanlar yazılımcıların bilgisayar konusunda her şeyi bildiğini zannediyorlar. Aslında biliyor olsanız bile bunlar zaman alan şeyler ve günün zaten çoğu zamanını kod yazarak geçiriyorsunuz. Belki vakit ayıramayacaksınız ve vereceğiniz her olumsuz cevap sizi o kişilerin gözünde daha kötü biri yapacak. Çünkü sizin kolaylıkla yapabileceğinizi düşünüyorlar birçok şeyi. Siz yapmadığınız zaman da veya onlara öğretmediğiniz zaman da sizi daha kötü kişiler olarak bilecekler. Yazdığınız uygulamaları teknik olmayan insanlar kullanıyor ve çok basit hatalara takılıp sizi arayacaklar. İşte şu şöyle oldu, burası bozuldu, bunu nasıl yapıyoruz? Aslında çok basit şeyler. Bu kişilerle muhatap olacaksınız. Bunun yanında en kötüsü de teknik bilgisi olmayan yöneticilerle muhatap olmak zorunda kalabilirsiniz. Teknik konulara değinmeden problemleri nasıl çözdüğünü anlatmaya çalışabilirsiniz. Veya işte bir işin çözümünü onlar bir şekilde ister ama siz onun aslında mümkün olmadığını anlatmanız gerekiyor olabilir. Dolayısıyla bu sizi çok zorlayacak. Günün bir kısmında toplantılara katılacaksınız. Belki çok acil yazmanız gereken kodlar olacak, ilgilenmeniz gereken şeyler olacak ama sıkıcı toplantılara katılmak zorunda kalacaksınız. Ne kadar iyi kod yazdığınızı düşünseniz bile yazdığınız kodlarda bug'lar çıkacak. Eğer junior seviyesindeyseniz bu bug'ları nasıl çözeceğinizi bilmediğiniz için daha çok vaktiniz bug çözerken internette araştırmayla geçecek. Bazen bir noktalı virgülü unuttuğunuz için 3 saat, 5 saat araştırma yapıp en sonunda "Aa, noktalı virgülmüş" deyip moraliniz çok bozulabilir.
Bir işe yazılımcı olarak girdiğinizde muhtemelen başkasının işini devralacaksınız. Yani yeni bir proje oluşturmak değil de olan bir projeye sizi verecekler. Dolayısıyla sistemi anlamak, başkasının yazdığı kodları anlamak, hele bir de kötü yazılmış veya açıklama olmayan kodlarsa bunları anlamak çok zor olacak sizin için. Yazılımcı oldunuz, bir şirkette çalışıyorsunuz. Tatilde olsun veya işte o gün akşam eve geldiniz, televizyon seyrederken olsun, dinlenirken olsun, aklınızın bir kenarında mutlaka o gün yaptığınız işler veya işte koddaki problemler, şirket problemleri vesaire oluyor. Aslında bilinçaltınız hala çalışmaya devam ediyor siz dinlenirken bile. Yazılımcının bir günü kod yazarak geçmiyor. Bunun yanında yazdığınız kodun dokümantasyonunu yazmanız gerekiyor. Testlerini yazmanız gerekiyor. Bunların yanında toplantılara giriyorsunuz, telefon görüşmeleri vesaire. Toplamda bir günde 3-4 saat kod yazabiliyorsanız ne ala. Günün sonunda şirketler onlara para kazandırmanızı bekliyor arkadaşlar. Siz ne kadar iyi yazılımcı olursanız olun, kendinizi eğer iyi tanıtamıyorsanız, pazarlayamıyorsanız bu iş yürümez. 20. ve en önemli madde de önceki videolarımda da bahsettiğim İngilizce bilmeniz gerektiği. Eğer İngilizce bilmiyorsanız ite kaka bir yere kadar gidebilir ama gerçekten profesyonel olarak yapamazsınız bu işi. Kesinlikle ama kesinlikle İngilizce bilmeniz gerekiyor. Eğer İngilizce öğrenemiyorsanız bu iş yine de yürümez. Yazılımcı olmanın altın yaldızlı bir masal değil, gerçek bir meydan okuma olduğunu görmüş olmalısınız. Peki diyeceksiniz ki bu yazılımcı olmanın hiçbir iyi yönü yok. Neden kötü yönlerden bahsediyorsunuz? Videomuzun konusu bu. Zaten siz yazılımcı olmaya karar verirken iyi yönlerini bildiğiniz için bu mesleğe atılmak istiyorsunuz. Ben size kötü yönlerinden bahsedeyim istedim. Bunları kimse anlatmaz size. Son olarak hangi mesleği seçerseniz seçin, sürekli öğrenme ve gelişme yaşam boyu devam eden bir yolculuktur. Mutlaka kendinizi geliştirin, teknolojiyi takip edin ve bilinçli bireyler olun. Yazılımcı olmak ya da olmamak, işte bütün mesele bu.